Doktorum, bu ilaçları kullanabilir miyim? Bunlar için ne dersin? Bu takviyeleri kullanabilir miyim? Takviyelerin birincisi sitikolin takviyesi. Sitikolin beynin kullandığı bir malzeme. Günde bir tane yumurta yeseniz ihtiyacınızın tamamını karşılarsınız.
Tamamını.
<laughs> Evet. Eğer ikincisi kolajen. Kolajen otuz kırk yaşlarında zaten vücut tarafından rahat rahat üretilebilen, ileri yaşlarda ancak belki yoksunluğu beslenme nedeniyle ortaya çıkabilecek bir şey. Bir balık yerseniz ya da bir et parçası yerseniz kolajen ihtiyacınızı karşıladığınız gibi marketlerden aldığınız bir kemik suyu, bir elik suyuyla yapılmış bir gıdayla günlük kolajen ihtiyacınızın tamamını karşılayabilirsiniz. Üçüncüsü, içerisinde kırk çeşit vitamin olan, vitamin olduğu iddia edilen ve yazılan küçük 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 minik parametreler içerisinde var olduğu söylenen bir multivitamin kompleksi. E ama neye ihtiyacı olduğunu bilmiyorsunuz. Yani A mı lazım, B mi lazım, C mi lazım, bakır mı, magnezyum mu, mineraller mi, vitaminler mi, hepsi bir arada nasıl duruyor? Ben buna hiçbir zaman inanmamışımdır. İhtiyacınız olduğunu hekiminiz tespit ettiğinde bu vitamini ya da bu minerali size rahatlıkla tek başına ya da ikili komponentler halinde verebilir. Dördüncüsü ise biraz sedasyon ve sakinlik gerektiren bir preparat. Bunu da kullanmanıza gerek yok. Yaşamınıza doğru bakarsanız, dingin ve düzgün sebze ve meyveleri yiyebilirseniz eğer, iyi beslenebilirseniz, aile ilişkilerinize bakış açınız düzgün ise böyle bir ilacı kullanmaya da ihtiyacınız olmaz. Çünkü içinizdeki coşkuyu ilaçlarla bloke edip onun arka planda büyüyerek daha sonra büyük bir reaksiyon şeklinde patlamasına da böylece engel olabilirsiniz. Bu nedenle kullanılan supplement denilen destekleyici tedavilerin elli altmış yaşına kadar hiçbir insanın tamamıyla ihtiyacı olmadığı takdirde, kaşeksisi, beslenme problemleri, hastalıkları söz konusu olmadığı takdirde kendi başlarına eczaneden alınarak kullanılmalarını bir hekim olarak tavsiye etmiyorum.
Kan tahlili mi gerekir tespit etmek için?
Hekim bunların hepsini kan tahlilleriyle, diğer bütün rutin tetkikleriyle, kişisel muayenesiyle, ayrıca anamneziyle ne yiyip ne içmediğini, kim olduğunu, Sofrasında tenceresi kaynıyor mu, kaynamıyor mu, ne yiyor, ne içiyor, bunları değerlendirdikten sonra buna uygun gıdaları ve takviyeleri hastasına verebilir. Bu yüzden hekime danışmak ciddi şekilde iyi bir geriye doğru bir anamnezle ve yapılacak olan tetkiklerle bütün bunları değerlendirmek ve gerekli olanı kullanmak doğrudur. İleri yaşlısınız, yemek yemiyorsunuz, hiçbir protein almıyorsunuz, hiçbir vitamin, hiçbir şey almıyorsunuz. E buna destekleyici tedavi mutlaka gerekir. Ama bunu hekimin yapması icap eder. Eczaneden aklınıza başınıza bakarak, kafanıza uyarak herhangi bir takviye alıp onları içmek bana göre doğru bir davranış biçimi değildir.
Bir de çoğu oldukça pahalı doktorum bunların.
E şimdi bakın yani e, pahalı meselesine bakalım. Şimdi bir bireysiniz. Dört çeşit preparat verilmiş. Bu dört çeşit preparatın her birisinin aşağı yukarı fiyatı bin lira civarında. Bunların içerisindeki sayı yirmi sekiz tane. otuz da yapmazlar. Neden bilinmez. yirmi sekiz tane tableti yani bir ay süreyle sürekli almalısınız. dört bin lira vereceksiniz bir kişi için. Aileniz dört kişi, hesaplayın on altı bin lira. Ya onları gıdalara harcayın. Doğru ve iyi seçilmiş. Ee, hatta tahıllar, efendim basit ve ucuz fiyatlarla alabileceğiniz şeyler, basit bir tarhana çorbası bile sizin için destekleyicidir. İçinize, içine aklınıza ne geliyorsa atabilirsiniz. Bu işin sürdürülebilirliği de mesele. Bir ay kullandınız. İkinci ay ne olacak? İkinci ay da aynı paraları vereceksiniz. Çünkü kullandığınız sürece size faydalı. E fazlasının da toksik değerler oluşturabileceğini, örneğin e, bir sürü reaktif maddenin birikebileceğini, diyelim ki A vitamini yüksekliğinde kanamalar geçirebileceğinizi, C vitaminin miktar yükseklikleri ya da B on ikinin yüksekliklerinin size toksik bir sonuç verebileceğini de göz ardı etmemek gerekir. Bu nedenle her zaman söylüyorum. Bir hafta içerisinde baharatlardan tutun, tuzdan tutun, karabibere kadar ne kadar çeşit bahçede topladığınız ottan, semizotudan ne varsa hepsinden oluşturulmuş, azar azar aldığınız, hep birlikte yiyebildiğiniz otuz kırk çeşit gıdayı bir hafta içerisinde kullanabiliyor iseniz eğer, herhangi bir destek tedavisine bana sorarsanız gerek yok. Şimdi şöyle diyecekler. Ama hocam o gıdalar ve o meyveler ve o sebzeler, işte kimyasal ilaçlar kullanılıyor. Onlar bize e yani içtiğiniz e, haplar acaba nereden elde ediliyor ki? Onların içerisinde kimyasal yok mu? Onları coverlayan, yani onları içine alan e, kapsüllerin ya da şeylerin içerisinde, alüminyum folyoların içerisinde size zararlılar yok mu zannediyorsunuz?
O halde bu kadar toksik olabilecek, size gerekli olmayan eczaneden bireysel olarak aldığınız supplementlere ve onları kullanmaya dikkat etmenizi özellikle tavsiye ederim. Hekiminiz sizin dostunuz, arkadaşınız olmalı ve doğru ilişkileri mutlak surette gerçek ihtiyaçları hekiminizle, özellikle aile hekimlerinizle paylaşırsanız son derece sağlıklı bir yaşamın sahibi olabilirsiniz.
Bazı takipçilerimiz de her şeyde doktora mı gideceğiz? Multivitamini almak için de mi doktora mı gideceğiz? Kolay olmuyor diye şikayette bulunuyorlar doktorum. Ne dersin?
Bir tane aspirin yazmak için bile doktora gidiyorsunuz ya da bir tane ağrı kesici yapmak için doktora gidiyorsunuz. Aile hekiminiz size zaten gerekeni yapacaktır. Bugün Türkiye'de aile hekimine ulaşmak en kolay işlerden bir tanesidir. Bu yüzden hekime ulaşmak, efendim tahlillerinizi ve rutinlerinizi yaptırmak için aile hekimlerine ilişkilerinizi ve dostluklarınızı pekiştirmenizi tavsiye ederim.
Genel cerrah olarak aile hekimlerine sık sık değiniyorsun doktorum ve çok değer veriyorsun ve genellikle insanları onlara yönlendiriyorsun. Bu da güzel bir destek.
Aslında olması gereken bu. Yani hastaneye bana vitamin sormak için, ben ameliyat yapacakken vitamin sormak için gelmiş olan ya da hastalığı için farkına varmadığı ya da güncel semptomatik bir tedaviyle geçecek bir hastalık için e, hastaneleri işgal etmek doğru işlerden bir tanesi değil. Aile hekimliği ve aile hekimliğinde uzman olan kimliklerin oluştuğu bir takım merkezler sizin durup dururken lüzumsuz hastane hastane, doktor doktor dolaşmanıza engel olabilecek yetkin ve yetişkin kişilerden oluşmakta. Bu nedenle aile hekimleri benim için hayati önem taşıyor. Benim insanımın sağlığı için mutlak surette aile hekimleriyle olan dostluklarını, ilişkilerini ve tedavilerini onlara gitmeden önce başka yerlere koşturmalarını yapmamayı tavsiye ediyorum. Aile hekimlikleri bu yüzden sizin sağlığınız için en önemli merkezlerden bir tanesidir. Çünkü aile hekimleri zaten sizin check-up diye özel hastanelerde kucak dolusu paralar verdiğiniz şeyleri bile hemen ve süratle geniş bir şekilde hastaneler aracılığıyla, resmi kurumlar aracılığıyla mutlaka yapmakta size bu konuda geniş ve detaylı bilgi verme şansına sahip olan yetkin insanlardır. Bu yüzden çok önem veriyorum.